Sanırım annesi mi öyle biri diyor ki, yani Süpermen'e annesi diyor ki ya da annesi konumunda, ya diyor sen diyor bir kimliğini gizle diyor, yoksa insanlar diyor pazardan poşet taşımak için de seni çağırır diyor. Yani güçlüsün, gel şunu kaldır. Abi el at da şu vinci iki itekleyelim. Abi şunu al da binanın tepesine koy. Yani Süpermen'in işi bu mu? Süpermen'in işi süper şeylerle savaşmak. İsa da basit işlerde, yani dünyasal bunu yapabilecek kişiler varsa gidin onlara yapın dedi. Kimsenin yapamayacağını yaptı. Yani hatırlayalım. Musa çöldeyken her sabah kalkıyordu. İnsanlar ona geliyordu. Davalarını anlatıyorlardı. 2 milyon kişi. Bir gün kayınpederi dedi ki ya sana yazık dedi. Böyle olmaz bu dedi. Halkın içerisinden yetenekli, bilgili kişileri ve senin kurallarını bilen kişileri seç dedi. Bazı davalara onlar baksın dedi. Ama o davaları çözemezlerse o zaman sana gelsinler dedi. İsa'nın krallığı dünyasal krallıklardan kurtulan insanların yüreğinde egemenlik süren ruhsal bir krallıktır. Ha, kurtulanmış. Dünyasal krallıklara yüreğinizde yer vermeyin. Bu dünyasal krallıklar bazen yönetimsel olmayabilir arkadaşlar. Yani bu sosyal medya çılgınlığı, ünlü olma isteği, ne bileyim, para kazanma hırsı, bu da bir krallık. Ve bunlar yüreğinizde olmasın diyor. Zaten dünyaya kral olmak istemeyin. O zaman şeytanın ayartılmasına düşmüşsünüz ki şeytanın onları size vereceğini zannediyorsunuz. Ama bütün krallıkları veren Tanrı'dır. Çünkü Tanrı kralların üstündeki kraldır. Bu dünyada, bu ülkedeki her şeyde Tanrı'nındır ama Tanrı'nın atadığı bir kişi vardır. Bu kişi Hristiyan olması gerekmez, Yahudi olması gerekmez. Yani ben yıllar önce her zaman dedim ki bakın Türkiye'deki yönetim uzun yıllar sürecek, uzun yıllar sürecek. Yani bana kızdılar. Ay efendim işte bu adam yani şu partili. Ya ben o partili değilim. Partiye oy verdiğim de oldu. Ama o partili değilim. Vermediğim de oldu. Yani başka bir biraz daha muhafazakar, biraz daha milliyetçi, ekonomik konularda yetenekli kişiler gelse onlara ben oy veririm. Yani bırakırım yani. Fanatik o partinin şeyi değilim. Ankara başkanı değilim yani. O parti kaybedince ben işimi kaybedecek değilim. Ama ben sırf bakın bu krallık, bu yönetim devam edecek. Bu Tanrı'dan verilmiştir. Dolayısıyla buna isyan etmeyin dediğim için insanlar benim hakkımda dezinformasyon yaptılar. Şeytan yaptı.
Biliyor musunuz İsa Yahudilere dedi ki sizi 1000 adım yürümeye çalıştıranla siz 2000 adım yürüyün dedi. Sanırım o zamanki kurallara göre bir Romalı, yani Romalı asker kendi çalışacak hali yok ya. Bir şey oluyor, yoldan geçen bir Yahudi çağırıyor, gel bakayım diyor. Yani bir şey belirlemişler, 1000 adımı geçmesin. İşte diyor şu aletleri diyor al diyor, şuradaki kaleye götür diyor. Yahudi onu götürmek zorunda. Karşı koyamaz. Ve İsa diyor ki bakın karşı koymayı düşünmeyin. Hatta siz 2000 adım götürün. Neden? Neden? Çünkü bu krallık çok devam edecek. Bu krallığa kafa tutmayın, sana zarar olur. O krallığın süresini Tanrı çok uzun belirlemiş. Ona kafa tutmakla sana hiçbir fayda gelmez. Ha, beğenmiyorsan terk et. Love it or leave it. Sevmiyorsan terk et. Yapmıyorsan git. Ama gidince geri gel. Yani ben seni atmıyorum. Ama şu an burada bu kral var ve bu Tanrı'dan verilmiş. Sen bu kral sıhhati için, sağlıklı ve doğru kararlar vermesi için, ruhsal saldırıda olmaması için dua et. Onun duacısı ol. Onun karşısında durma. Ama burada anlatılan cümleye tekrar odaklanalım. Dünyasal krallıklardan kurtulan insanların yüreğinde egemenlik süren ruhsal bir krallıktır. Şimdi arkadaşlar geçen söylemeyi unuttum. Matta kitabında İsa doğunca krallara sunulan bir altın sundu ona o müneccimler. Ve onun krallığını sembolize şekilde kabul etmiş oldular. İsa öldüğü zaman da Yahudi vali onun başına etiket olarak ne yazdı biliyor musunuz? Suç etiketi olarak. Yahudilerin kralı işte budur dedi. Çarmıhtaki İsa'nın üzerinde Yahudilerin kralı işte budur. Rex bilmem ne, Rex'miş kral demek. Kral olarak doğdu, kral olarak öldü. Ve hala kral. Kralların kralı. Ama Tanrı bir şey yapacağı zaman ne diyor? O ayette söyleyeyim. Kralların yüreğini elinde tutar diyor. Yani mesela Daniel peygamber başka ve zalim kralların egemenliği altında yaşıyordu ama işi gücü hep iyi gitti. Ve o krallara çok saygılıydı. İman konusunda dönmesini istediklerinde yine saygısını hiç bozmadı. Ben size saygılıyım ama ben onu kabul edemem çünkü Tanrı'nın olduğunu biliyorum dedi.
Göksel bir egemenlik olduğundan çeşitli acıları kendini inkar, alçak gönüllülük ve yumuşak huylulukla elde edilir. Bedenlerimizi diri ve kutsal kurbanlar olarak Tanrı'ya tam bir bağlılık ve itaatle sunmamızı gerektirir. Günah, ayartılar ve şeytan karşısında ruhsal silahlarla savaşmayı gerektirir. Bu çağın gidişine uymamak anlamına gelir. Romalılar 12 makale 1284. 1284'ü bir bulalım. Şimdi canlar, Tanrı'nın egemenliği ile ilgili şeyi size okumak istiyorum. Çünkü bu Tanrı'nın egemenliği tabiri çok geçiyor. Bunu biz bir okuyalım. 1282, 1284. Aslında bunun resmini çekip koyaydık daha güzel okurduk. Tamam. Bunu okuyacağız. Kim okumak ister? Bütün görkemiyle bütün ülkeleri tabirini açıkladık. Şimdi şeytan. Şeytan İbranice'de suçlayıcı ya da ayartıcı anlamında başlangıçta kusursuz, iyi olarak yaratılmış büyük bir melekti. Tanrı'nın tahtında hizmet etmeye atanmıştı. Ne var ki dünyanın kuruluşundan önce isyan etti ve Tanrı'nın ve insanların en büyük düşmanı haline geldi. Tanrı'ya baş kaldıran şeytan sonradan cinler ve kötü ruhlar olarak tanımlanan kalabalık bir melek ordusunu kendi tarafına çekti. Yine başka bir makale var, sonra okuruz. Şeytan ve kendisinden daha düşük seviyedeki bu meleklerin çoğu yeryüzüne sürgün edildi ve Tanrı'nın egemen iradesi altında dünyadaki ruhsal ortamda etkin olmaya mahkum edildi. Yılan olarak da bilinen şeytan, insan ırkının düşüşüne neden oldu. Şeytanın egemenliği havadaki hükümdarlık, düşmüş melekler, yoldan çıkarılmış insanlık ve dünya üzerinde yetkiye sahip örgütlü bir kötülük imparatorluğudur. Şeytanın işte hani biraz espri, yani gerçek mafya işte şeytan. 'Ndrangheta, Cosa Nostra, eğer Associated Press, gerçek mafya şeytan ve onun adamları.
Onun bir egemenliği var. Onun da kendince bir hiyerarşisi var yani. O da böyle herkes el kaldırıp böyle karar vermiyor. Orada da ona sıralamayla onun atadığı kişiler var. Onlar gelip ona hesap veriyorlar. Mesela atıyorum Türkiye'deki falan mezhebin cini sonra gidiyor ki ya diyor burada diyor benden çok uğraştılar artık yaşamama imkan kalmadı diyor. O da diyor ya vay öyle mi, kim yaptı sana bunu diyor. İşte diyor Ahmet Mehmet benden çok uğraştı bu Mehmet falan, bunlar uyandı falan. O cin orada yok oluyor. Yani tekrar yerin dibine gidiyor bağlı bulunduğu yere. Dünyadan belki ayrılıyor artık. Çünkü birçok öğretişin artık dünyada yeri yok. Aşağıda onlar. Bağlı tutuluyorlar. Cehenneme daha gitmediler. Cehennem kıyametten sonra. Cehennem yaratıldı ama şu an boş. Şu an cehennem bomboş duruyor. Bizim bazı tesisler olurdu. Böyle açarlardı, boş olurdu. Cehennem de yapıldı ama boş. Şeytan her yerde bulunabilen, her şeyi bilen ya da her şeye gücü yeten bir varlık değildir. Dolayısıyla etkinliğinin çoğunu cinleri aracılığıyla yürütür. Ha, anladım. İsa Mesih şeytanın yaptıklarına son vermek, Tanrı'nın egemenliğini kurmak ve bizi şeytanın egemenliğinden kurtarmak için dünyaya geldi. Ya ne güzel bir söz. Karanlığın egemenliğinden aydınlığa. Ölümü ve dirilişiyle şeytanı mağlup etti ve Tanrı'nın şeytan üzerindeki nihai zaferini ilan etti. Çağın sonunda şeytan 1000 yıl için dipsiz derinliklere atılacaktır. Serbest bırakılmasının ardından bir daha bırakıyorlar. Yani adam değişmemiş. 1000 yıl yatmış, şarlı tahliyeyle çıkmış, yine aynısını eskisinden beter saldırıyor. Şeytanın ve cinlerin tövbe etmeyen bir yüreği var. Serbest bırakılmasının ardından Tanrı'yı tahtından indirmek için son bir girişimde bulunacak. Bu girişim şeytanın nihai bozgunuyla ve ateş ve kükürt gölüne, yani kıyametten sonraki ortam cehennem, atılmasıyla son bulacaktır. Şeytan şu anda Tanrı'ya ve halkına karşı savaşmakta, imanlıları Mesih'e sadakatten uzaklaştırmaya ve onları günaha ve dünyanın gidişine doğru çekmeye ayartmaktadır. Şimdi bu dünyanın girişi de demek ki sıkıntılıymış. Yani giyinmek istiyorsun, modaya bakıyorsun. Yani geçen ben gördüm moda defilesinde bir hanımefendi yani bilerek eteğine şöyle vurdu ve arkadan direktmen her şeyini gösterdi. Dünyanın gidişi. Yani imanlılar birazcık dünyadan ayrılmış olmalı. Dünya sıkıntılı bir yer. Yani benim de çok kızdığım kişiler var bu geçmişe dönüş şu mekanla ilgili. Devamlı kafama takılıyor. Geçenlerde Tanrı bana dedi ki yani yaratılış dedi.
Bak, o bazı insanlar yaratılışın parçası olarak kalmış. Tanrı'nın çağrılmışları ve kutsalları o topluluğa gitmemiş. Yani ben şöyle anladım. Yaratılışla uğraşma demek istedi bana. Yaratık işte. Aslan ısırıyor. Köpek havlıyor. Yılan sokuyor. Bu da kötülük yapıyor. Bir zaman var, o zamanaca yapıyor. Yaratılışın parçası. Yaratılış yok olduğunda ve yargılandığında o zaman biz bunların icabına ya yaratılışa takılma. Niye bu adam böyle? Niye aslan ısırıyor? Niye hava böyle? Ya bu yaratılış bu. Sen yaratılıştan çıkıp Tanrı'nın ayrılmışları arasına gelmeye çalış. Nasıl? Şeytan şu anda Tanrı'ya ve halkına karşı savaşmakta, imanları Mesih'e sadakatten uzaklaştırmaya ve demek ki Mesih'e sadakat de çok önemli. Çok önemli ki şeytan ondan kaybetmemiz için uğraşıyor. Ve onları günaha ve dünyanın gidişatına doğru çekmeye ayartmaktadır. Dünyaya uy kardeşim. Sen de uy. İmanlılar şeytandan kurtulmak için sürekli dua etmeli. Onun hilelerine ve yalanlarına karşı uyanık olmalı. Yani uyanık olmak, yani birazcık dua etmekle ilgili ve ayrıca farkında da olman lazım. Yani uyuma yani. Bir şey alıyorsun işte nazar boncuğu eve takıyorsun. Takma. Ve imanda sarsılmadan ruhsal savaş ile ona direnmelidir. Ruhsal savaşla. Yani ruhsal savaş Tanrı'nın sözünü okuyarak, insanlara anlatarak, tepkilere Tanrı'nın sözüyle cevap vererek olur. Yani ruhsal savaş böyle olmuyor. Ya da böyle kılıç gibi. İnsan tutan balıkçılar. Bir kimse kilise çobanı, müjdeci, hizmetkar, yazar, öğretmen ya da gözetmen olabilir. Ancak eğer bu kimse başkalarını Mesih'e getirmek için çaba göstermiyorsa Tanrı'nın verdiği işi eksik yapıyor demektir diyor. Demek ki herkesin bir insan tutması lazım. Göksel egemenliğin işte müjdesini duyuruyor ve iyileştiriyordu tabirini anlatıyor. İncil'de Tanrı'nın egemenliği hastalıkların iyileşmesiyle, mucizelerin görülmesiyle ve cinlerin kovulmasıyla yakından ilişkilidir. Tanrı'nın egemenliği ruhsal bereketlerin yanı sıra bedensel bereketleri de içine alır. Tanrı'dan gelen şifa diye bir makale var. Bir 10 dakika varmış, belki onu da okurum.
Şimdi bu klavye bizim başımıza bela olur. Şunu bir alalım. Efendim. Şuraya koyalım. Şunu tutalım. Oluyor mu? Olmuyor. Tamam. Mouse'u şuraya alalım. Kızım küçükken ona mouse derdi. Demek ki ben onların her yaptığını hala hatırlıyorum. Tanrı'nın egemenliği. Ama ben cinleri Tanrı'nın ruhuyla kovuyorsam Tanrı'nın egemenliği üzerinize gelmiş demektir demiş İsa. Peki nedir bu Tanrı'nın egemenliği? <laughs> Böyle durumlarda biz altına bir kitap koyuyorduk, değil mi? Ya bu yazılar çok küçük arkadaşlar ve ben de uzaktan daha iyi okuyorum. Aslında ışık da yetersiz. Neyse, kusura bakmayın. Egemenliğin özelliği Tanrı'nın ya da göksel egemenliği ifadesi Tanrı'nın gücünü, görkemini göstermek ve şeytanın hakimiyetine ve dünyanın bu düzenine karşı sahip olduğu hakları kullanmak üzere yeryüzüne gelmesi kavramını içerir. Kurtuluş ya da kilise inananlar topluluğundan çok daha fazlasını ifade eder. Kilise çok önemli. Kilisenin varlığı da önemli diyor. Bu yalnızca burada işte kurtulanları ifade etmiyor diyor. Başka bir anlamı var. Göksel egemenlik var orada çünkü demek isteyecek sanırım. Ben bu sorunu çözerim arkadaşlar. Nasıl çözerim? Her zaman her şeyin bir çözümü var. Çözelim. Bu Tanrı'nın egemenliğini ben de okumak istiyorum. Bu makaleyi okumamıştım. Muhtemelen yeni bir şey duymayacağım ama güzel formülize edilmiş şekilde bir okuyalım. Tanrı'nın egemenliği. Egemenliğin özelliği Tanrı'nın ya da göklerin. Yani çünkü Yahudiler Tanrı'nın ifadesi kullanmıyorlar, günahtır diye. Tanrı'nın, o yüzden Matta gibi Yahudilere yazılmış yazılarda göklerin kelimesini o da kullanıyor. O da Tanrı'nınkini demiyor.
Niye çok İncil var? Değişik hitap ettiği kişilere göre değişik argümanlarla, değişik farklı bir yaklaşım ve dil kullanarak aynı gerçekliği anlatıyor hepsi. Birisi Romanları anlatıyor, birisi Yahudileri anlatıyor, birisi herkese anlatıyor. Yani şimdi ben Türkiye'de misyonerlik yapsam, İsa'yı anlatsam, yani mesela kıyamet gününü anlatmama gerek yok. Melekleri anlatmama gerek yok. Ölümü anlatmama gerek yok. Yaratılışı anlatmama gerek yok. Ama bazı kişiler yaratılışa inanmıyor. Ölüme, ölümden sonra dirilişe inanmıyor. Şimdi bunlara o zaman başka bir şekilde konuşmak lazım. Egemenliğin özelliği Tanrı'nın ya da göklerin egemenliği ifadesi, Tanrı'nın gücünü, görkemini göstermek ve şeytanın hakimiyetine ve dünyanın bu düzenine karşı sahip olduğu hakları kullanmak üzere yeryüzüne gelmesi kavramını içerir. Yani Tanrı'nın demek ki bu dünya üzerinde hakkı da var. Çıkıp geliyor. Neden? Çünkü onu o yarattı. Tanrı bu dünyadan vazgeçmiş değil arkadaşlar. Kurtuluş ya da kilise inananlar topluluğundan çok daha fazlasını ifade eder. Tanrı'nın bütün işlerinde güçlü bir şekilde kendini açığa vurmasıdır. Egemenlik gerçekte eyleme dönüşen tanrısal gücün açıkça ortaya çıkmasıdır. Tanrı yeryüzündeki ruhsal hakimiyetini kendi halkının arasında ve onların yüreklerinde başlatır. O yeryüzüne güçle gelir. Bizler bu gücü politik ya da fiziksel değil ruhsal bir güç olarak idrak etmeliyiz. Bu egemenlik dini siyasi bir teokrasi değildir. Dünya yönetimleri üzerinde toplumsal ya da siyasal bir hakimiyet kurmak meselesi de değildir. Tanrı, içinde bulunduğumuz bu zamanda toplumsal ya da siyasal eylemler ya da şiddet aracılığıyla dünyayı kurtarmaya ve ıslah etmeyi tasarlamaz. Dünya bu çağ boyunca Tanrı'nın ve onun halkının düşmanı olarak kalacaktır. Vay be. Hem Tanrı'nın hem de Tanrı'nın halkının. Tanrı'nın doğrudan yargılama ve güç yoluyla hakimiyeti ancak bu çağın sonunda gerçekleşecek. Yani Tanrı'nın tam elini masaya vuracağı zaman en son. Tanrı kendisini güçle ortaya koyduğu için dünya bir bunalıma girer. Tanrı gücünü açıkça göstermesi şeytanın hükümdarlığını dehşete düşürür. Ve herkese Tanrı'nın hakimiyetine boyun eğip eğmeme konusunda bir karar vermek durumunda kalır. Tanrı'nın egemenliğine girmenin temel ve zorunlu koşulu tövbe edin, müjdeye inanın bildirisini kabul etmektir.
Nerede? Markos 1'de Tanrı'nın oğlu İsa Mesih ile müjdenin başlangıcı diyordu. Tanrısal gücün dünyaya girmesi aşağıdakileri içerir diyor. Şeytanın yönetimliği ve hükümdarlığı Tanrı'nın ruhsal gücü altına girer. Tanrı'nın egemenliğinin gelişi şeytanın hakimiyetinin yok olmaya başlamasıdır ve insanlığın günah ve kötü güçlerden kurtarılmasıdır. İşte mucizelerle, iyileştirmelerle bunlar oluyor diyor. Müjdenin duyurulması aynı zamanda günah, doğruluk ve gelecek yargı konusunda dünyanın suçluluğunun gösterilmesi den bahsetmelidir diyor. Mesela ne diyor? Günahtan uzak durun, günahkarlardan ayrılın adlı makalemiz var diyor. Mesih'in tanıkları olma gücünü almak için kutsal ruhla vaftiz edilmek ile ilgili bir şey de varmış. Kişinin Tanrı'nın egemenliğinde yaşadığının başlıca kanıtı doğruluk, esenlik ve kutsal ruhta sevinçle dolu olmasıdır. Bu egemenlik hem şimdiki zamana hem de geleceğe dair özellik taşır. 28. Daha 2-3 dakika var. Günümüzün dünyasında var olan bir gerçektir diyor. Buna rağmen Tanrı'nın hakimiyeti ve gücü tamamen gerçekleşmemiştir. Şeytanın ve kötü insanların işleri ve etkisi bu çağın sonuna dek sürecektir. Tanrı'nın görkemi, gücü ve egemenliğinin gelecekteki gerçekleşmesi İsa Mesih dünyayı yargılamak üzere geldiğinde olacaktır. Nihai egemenlik ise İsa Mesih'in tüm kötüler karşısında zafer kazanıp egemenliği Baba Tanrı'ya devrettiği zaman gerçekleşecektir. Egemenliğin kuruluş tarihinde çeşitli biçimlerde gerçekleşmesiyle yine bir makaleler var. İnsanların egemenlikteki görevi yeni antlaşmada inananların Tanrı'nın egemenliğindeki görevlerine ilişkin çok şey açıklanır. 1. Hiç durmaksızın Tanrı'nın egemenliğinin ardından gitmek ve kendi yaşamlarında ve inanlılar arasında diyecek herhalde. Topluluğunun içinde Tanrı'nın varlığı ve gücü için kuvvetli bir istek duymak inanlının sorumluluğudur. Yani Ya Rab tez gel İsa, egemenliğin gelsin. Gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin isteğin olsun. Bak İsa'nın duasında vardı. Yani gökte Tanrı mutlak hakim. O zaman yeryüzünde de öyle olsun. İsa Mesih bu egemenliğe ait olanların doğası hakkında ek bilgiler verir. Göklerin egemenliğinin yalnızca insan ırkının günahkar işlerine sırt çeviren ve Mesih'e, onun sözüne ve onun doğru yoluna dönen doğru kişileri ele geçirdiğinden söz eder. Bedeli ne olursa olsun bu tür insanlar bütün güçleriyle egemenliğin ardından giderler. Başka bir ifadeyle göklerin egemenliğini ve onun tüm bereketlerini yaşamak, azimli bir gayret ve iman mücadelesinin yanı sıra şeytana, günaha ve çoğu kez yozlaşmış bir topluma direnen güçlü bir irade gerektirir. Tanrı'nın egemenliği, bak İsa ne kadar iradeli davrandı değil mi denenirken?
Tanrı'nın egemenliği nadiren dua edenler, dünyaya ödün verenler, Tanrı'nın sözünü ihmal edenler ve ruhsal açlık duymayanlar için değildir. Bu egemenlik Yusuf, Nathan, İlyas, Daniel ve üç arkadaşı Mordecai, bunlar ateşe atıldı bu Daniel'ler. Bu kişiler içindir diyor. Yani Tanrı'nın egemenliği kutsal olunan bir yer. Tanrı'nın kurallarının olduğu bir yer. Şeytan orada etkili değil. Tanrı'nın sözü etkili. Öyleyse bizim yüreklerimizde kim etkili arkadaşlar? Bizim yüreğimiz hangi egemenliğe ait? Bizim yüreğimiz Tanrı'nın egemenliğine ait mi? %100 mü? Bizim yüreğimizde tam olarak Tanrı'ya ait olmayan yerler var mı? Tamam, paramı doğru yoldan kazanıyorum ama hani cinsel hayatıma fazla Tanrı'nın egemenliği yok. Ya da işte insan ilişkilerimde intikam almam lazım. Tam buraya Tanrı karışmasın. Gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin isteğin olsun. Amin. Öyle olsun. İsa'nın yüce ismiyle amin.